Sadece Berke ile görüşebilirim.
Ev için söyledim.
Buna dile getirdim.
Olaylar geçti. Konuşmaya çalıştık, konuşamadık. Hiçbir şeyi tam kapatamadık Aynur'la. Ben de o anlamda çağırdım zaten kendisini oraya. Ter mevzusu farklı ya. İletişimimiz farklı. İlk başta kendisi bir şey hissetmiyordum.
Leopar sevmem.
Daralıyorum dedi.
Ben sadece doğru insanı arıyorum.
Arkamda böyle arkamda şey gibi hissediyorum. Rahat olamıyorum. O... Sen çok kafanı yorma böyle şeylere. Merhaba.
Merhaba. Hiç kalkmayın, rahatınızı bozmayın.
Bile daha iyiydi.
Yarın arkadaş olarak bakamam. Çünkü bir kere bu duyguyu hissetmişsin.
Sen bunu evde sen kullan.
Kolda yedikten sonra işte en alta ulaştığında orada sevdiğim kadın ismi yazıyor.
Sanırsam kafanda hala Aynur var.